Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Şimdi aile içinde eşlerin birbirlerine olan yakınlıkları azaldıysa, iki taraftan biri istemiyorsa bunu tekrar geri kazandırmak için yapılan bir işlemdir bu. Bu işlemi yaparken burada adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismi ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde eşinizin size yaklaştığının farkına varacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip eden herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere cambar büyüsünün bozulması için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız kağıtta aşağıda isim, doğum tarihi ve anne isimleri yazıyor. Oraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün o olumsuz büyü bozulacaktır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalına gelen kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Ücretsiz bakımdan faydalanmak isteyen kardeşlerim beni Ercüment Hocam Instagram kanalında ziyaret edip hocam ben de size ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum demesi yeterlidir mesajla. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.